Arkadaşlar herkese merhaba. Şimdi bir sıkıntı çıktı. Yani onun için özür dilerim. Neden olduğunu söyleyeyim. Şimdi nasıl diyebilirim? İşte ben şimdi bir tane salaklık yaptım. Ben video çekerken kaydı durdurmuşum şuradan. Sonra bunu editte fark ettim. Bir baktım kayıt durmuş ya. Kayıt durduktan sonra devam ettirince oyun gözükmemiş. Yani oyunun içine girmiş ama gözükmemiş. Ben kendi kendime konuşuyorum yani. Siz de öyle görüyorsunuz. Neyse. Ben şimdi part 2'yi inşallah bugün çekebileceğim. Ben hemen uzatmayayım, geçiyoruz. Hızlı bir video olacak. Part 3'te kolları göstereceğim. Hadi hızlıca başlayalım. En son ben şeyleri falan götürüyorum. Arkadaşlar şu şeyleri boş verin, zaten bir şey yok yani. Iceman Staff'ta işte buz şeyleri var yani, bildiğiniz şeyler. Bunu göstermeme gerek yok. Güzel ama neyse işte time stop diyoruz, böyle time stop oluyor. Bakın. Ben hareket edebiliyorum. Bak buna vuruyorum mesela, hareket ediyor. Buna da vuruyorum. Aa, lan. He, bunlara ben şeyle vurdum ama mesela bunlar falan böyle vuruyorum, hareket edebiliyor. Start diyorum, hareket ediyorlar. Mesela bu hareket edemiyor. Bunu öldür. Tamam neyse. Time block böyle. Bobby Arm'la da şöyle şey yapabiliyoruz. Bakın. Tamam. Ben niye bu arm'ı gösterdim bilmiyorum ama neyse. Bu da bir şimşek falan çarptırmıyor. Sadece şey yapıyor. Neyse. Şey falan bir şeyler var. Lost Guys baltası falan var. Sonra Resetting Sword'u da göstereceğim. Bekleyin. Burada işte null gözlüğü falan var. Sonra dur bu bilmem ne. İşte Fanot kılıcı var. Blood Sky'a bunu takabiliyoruz, evet, bu zırh. Hiçbir şey olmuyor takınca. Göz falan kırpıyorum bilmiyorum. Neyse burada Dragon Brothers zırhları var. 303 Text Striker Staff, bunu göstereyim. Insane maskesi. Okozor Staff'ı da boş verin. Şimdi bunu takabiliyor muyduk ya? Bakayım bir. Bu elinde mi takabiliyorduk? Yok. Lan korktum vallahi bak. Creeper ne bakıyorsun sen? Hı? Ne bakıyorsun? <gasps> Ben bir şey unuttum da neyse. Şuna yıldırım çarptıralım. Mesela ata da çarp. Oğlum at bile Bobby'den daha çok şey yapıyor. Neyse bununla mıydı? Dur. Durun arkadaşlar bulayım. O tuşu. Hangi tuştaydı lan?
Lan dur bir dakika. Arkadaşlar niye olmuyor? Bu hangi tuşlaydı lan? Del değil miydi? Allah'ım ya Rabbim. Neyse. Lan bu onu mu vuruyor? Ne alaka? Anlamadım ya. Zombi bana bir bakış attı gitti. Neyse. Ne oluyor? Şimdi. Şu Lost Guys Bow falan var. İşte bu yani oksuz bakın. Bir de bunun oku böyle yere falan sabitlemiyor. Direkt yakıyor, öldürüyor bakın. Bu kaç vuruyor lan? Nasıl bakıyoruz? Aa, doğru. Neyse. Allah. Allah. Neyse. Şimdi tamam. Boş işlerle uğraşmaya gerek yok daha çok. Resetting Sword'da göstereyim bakın. Arkadaşlar bu sağ tıkla atılmıyor burada. Oğlum bir şey söyleyeceğim. Diğer moddaki Resetting Sword daha kötü. Yani bu en azından görünüşü aynı. Anladınız mı? Mesela bakın Resetting Sword'da vurdum. Bu artık hareket ediyor. Dur bir dakika. Mesela Stone Converter nerede? Burada. Bakın zombi şu an hareket ediyor değil mi? Stone Converter'la vurdum. Dondu. Resetting Arkadaşlar ben bir şeyi anlamadım. Bakın ne oldu biliyor musunuz? Böyle vurdum. Bakın ilk önce taşa dönüştürdüm. Dur bir dakika. Bir tane daha zombi vuracağım. Gel bakayım buraya. Bakın hiçbir şey olmadı ama Stone Converter'la vurdum. Sonra böyle vurdum. Böyle bir şey ortaya çıkıyor. Arkadaşlar ben ne yarattım oğlum ben? Bunun ne olduğunu bilebilen var mı? Oğlum şaka mı bu? Etrafından böyle bir şeyler falan çıkıyor. Lan Allah... Yaklaşamıyoruz. He, şu etrafından bir şeyler çıkıyor o yüzden. Bakın. Şimdi Resetting Sword'da vuruyorum, etrafında böyle bir kalkan gibi bir şey oluşuyor. Ben dev zombi falan mı ürettim oğlum, ne oluyor? Ben ilk defa böyle bir şey görüyorum. Hayat. İnsanın kafası var, neyse. Oğlum ben hayatımda ilk defa böyle bir şey gördüm lan. Neyse işte Resetting Sword'da böyle yani. Neyse. Şimdi aşağıda zaten burada bir şey kalmadı. Boyutlar, dolar 07 falan işte bunlar var burada. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bu kadardı video çünkü part 2 bu. Part 3'te kolları göstereceğim. Dur bakayım ne kadar dakika kalmış.
Daha 5 dakika işte 6 dakika olmuş arkadaşlar. Yani 10 dakika kısıtlı süre var yani söylemesi. Neyse. Dur bir dakika şu şeyi alalım bir. Nerede o? Heh. Arkadaşlar bari birkaç tane kol göstereyim ya. Sıkılmayın. Man bir doktor uçur. Ha dur, bu tuşları yok. Bakın buradayken yapmak zorunda da. Yıldırım. Bakın böyle. Kafaya dönüş patla. Bakın kafaya dönüştüğüm nasıl dönüştü yani dönüştüğümüzü de göstereceğim. Bakın kafaya dönüş. Aa o gözükmüyor ya. Oğlum bu kadar mı patlatıyordu? Bakın. Şuradan şöyle buraya kadar patlatıyor. Bakın. Burada böyle durun. Ben direkt yapayım. Bakın işte böyle gidiyor. Anladınız mı? Ya şurası yoktu işte şuradan. Şöyle. Neyse tamam. Mindbear Doktor Arm'ını gösterdim. Su çeşit. Ha bu da aynı. Kafaya dönüş patla. Neyse bu da böyleymiş. Şimdi toprak kolları ben göstermeyeceğim. Dur bir dakika. Burada bakayım bir. He, aynen ben bunları göstermeyeceğim. Dur buna bir bakayım. Heh, tamam. Arkadaşlar bunlar çok güzel bu arada. Yani onu söyleyeyim, ben o yüzden göstermiyorum. Diğer videoya kalsın. Şurada var dönüştür bilmem ne bunlar var. I, geri dönüştür. Ne? Çıldırt mı? Bu ne oğlum? Ya Allah. Allah ayağımı vurdum arkadaşlar. Neyse. Chris Arm. Dur Chris Arm güzel miydi? Aynen bu da güzel. Güzel onları sona saklıyorum. Yani niye? Canım istiyor. <laughs> Falına dönüş. Falına dönüştür R. Yo, hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey. Neyse. Fallen blok yerleşir. Gene aynen bu. Düşen blok mu? Düşen fallen blok. Heh bu. Lan lan. Arkadaşlar tuşa abandım neyse. Düzelt. Aman. Oğlum kaç vuruyor lan? 4 ne? Neyse. Haş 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 tamam. Pasif özellik ateş koruması neyse. Yukarıda ışın. Yukarıda ışın. Ateş çemberi. Dur, ateş çemberi. Ateş topu. Ateş fırtına. Allah. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Neyse. Ateş mührü. Tövbe tövbe. Neyse şimdi. Haş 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 armdan sonra Brian Arm. Brian Arm da güzel. Yok ol. Bakın yok ol deyince böyle oluyorum. Lan. Yürüme efekti yok. What? Düzel dedim. Bak burada yürüme efekti var. Yok ol deyince yürüme efekti yok. Neden? Çünkü sınırsız yani ne bileyim.
Şimdi. Lan bu sabah oluyor, doğru. Lan bu niye bu kadar şey? Neyse arkadaşlar 2 dakika bekleyin, ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi. Ya solda bak. Beni niye karşılıyorsun sen? Boralo heykeli. Yani öyle karakterini yapamamışlar. Yani şimdi bir şey diyeceğim de YouTube onu yanlış algılarsa.